Sevgili dostlar merhaba. Bugün iki tane e, polyester e, çay tabağı boyayacağız sizlerle. E, uçlarında böyle çok şirin kelebekler var. Bunları da vurgu yapacağız boyayla. E, zeminde ise e, metalik Artebella'nın Venüs serisini kullanacağız ve üzerine güzel bir transfer çalışması yapacağız. Bunun için metalik boyamız Venüs serisi Artebella'nın inci beyazını alıyorum ve objemi iki kat boyayarak çalışmama başlıyorum. Evet, ilk katı hemen boyadım. Kurumasını bekledikten sonra ikinci katı atmak istiyorum. Gördüğünüz gibi e, Venüs serisi Artebella'nın inanılmaz güzel bir metalik boya. Tek katta bile iyi netice verebiliyor. Özellikle e, biliyorsunuz polyesterler çok zor boyanır. Polyesterleri bakın çok kısa sürede boyayarak şu anda yan, e, yani görüntüde gördünüz, hiç ara vermeden boyadık ve tek katta bile örtücülüğü çok yüksek. Siz de rahatlıkla görebiliyorsunuz. Evet, şimdi ön hazırlığımı yapıp iki tane polyester çay tabağımı boyuyorum. Artebella'nın Venüs serisi metalik boyasıyla bir kat e, boyadık polyester tabağımızı. Bakın bir kat da yeterli oluyor. Evet, şimdi sıra geldi e, altı bin kırk bir numaralı Artebella Mix Art serisi transferimizi bu objeler üzerine uygulamaya. Ben önce bir e, kalıp almak istiyorum. Şöyle çiziyorum desenin üzerinden. Evet. Daha sonra makasımla hiç jelatini kaldırmadan desenimi kesiyorum. Evet. Şimdi jelatini kaldırıyorum.
Şuradan bir işaretleme yapayım o kelebek kısmını kesebilmek için. Tahmini bir açıklık bırakacağım orada. Hı. Şimdi transferimi bir köşeden yerleştiriyorum. Şu kelebeğin kanat kısmından kurtarayım. Transferim oraya tam yerleşsin istiyorum. Hı. Şuradan da bir parça almam lazım. Evet. Sonra bunu düzgün bir şekilde hafif şu ucu da keselim. İyice yerleştiriyoruz. Hı. Evet, kelebeği polyester üzerindeki kelebeği dış tarafta bırakacak şekilde düzgün transferimizi yerleştirdik. Şimdi ıslak süngerimizi alarak transfer kağıdımızı suya doyana kadar ıslatıyoruz. Ve ıslattıktan sonra yirmi saniye bekliyoruz. Kağıdı kaldırıp alacağız. Aynı şekilde e, bu motifi de, transfer motifini de diğer tabağa uygulamasını yapacağım. yirmi saniye sonunda transfer kağıdımızı kaldırıp alıyoruz. Sonra süngerimizle desenin yüzeyinden silip kuruluyoruz. Evet, bu birinci tabağımız, bu ikinci tabağımız. Ee, bir transferden iki tane farklı ürün elde edebiliyoruz. Şimdi çalışmamıza devam ediyoruz. Evet, çok güzel iki tane e, polyesterden çay tabağımız oldu. Şimdi kelebekleri süslemeye geçebiliriz. Artebella'nın yeşil renkli e, metalik Venüs serisi ve bronz renkli Venüs serisi metalik boyasıyla süsleme yapacağız. Önce yeşilden alıyorum. Kelebeğimin kanat kısımlarını hafiften yeşille boyuyorum. Aynı transfer olduğu için birbirlerine yakın e, tonlar ve renklerdeler. O yüzden şöyle yeşille boyayarak biraz hareketlendiriyorum. Ardından bronz renkli parlak metalik boyamla da biraz daha gölgeler vererek kelebeğime hareket kazandırıyorum. Çok güzel romantik bir görüntüsü oldu tabakların. Evet. Yoğun da sürebilirsiniz metalikleri. Şöyle kuru fırçayla hafif tonlama yapmamız yeterli olacaktır. Evet. Ardından kurumasını bekleyip vernikleme yapabiliriz. Evet, şimdi objelerimiz iyice kurudu. Şimdi sıra geldi verniklemeye. Artebella'nın su bazlı verniği ile objemizi bir veya iki kat, sizin tercihinize kalmış, bir de yeterli oluyor. Ee, vernikliyoruz. Objelerimizi elle yıkayabiliriz, sabunla yıkayabiliriz ama makineye atmıyoruz. Bana hep sorulduğu için bu videomda söyleyeyim istedim. Evet, vernikleme işlemimiz de bitiyor. Neler kullandık? Artebella'nın Venüs yeni grup e, metalik boyalarını, yine Artebella'nın Home Design transferinden bir tanesini, vernik ve eskitme için yine metalikleri kullanarak çalışmamızı bitirdik. Evet, güzel beş çayları diliyorum kendime. Sizler de yaparsanız birlikte içeriz. Ee, YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Şöyle tabaklarımı göstereyim. Çok şık oldular. Ellerimize sağlık. Diğer projelerde görüşmek üzere.